Plaka kullanımı. Ön farklı, arka farklı. Zaten aracınızı da çekeceğim şimdi bu sebeple.
Allah'ım. Ceza yazdınız, arabayı niye çekiyorsunuz?
Efendim? Ön farklı, arka farklı. Ben bunu bu şekilde trafiğe müsaade edemem.
Ama bize böyle değil.
Tamam hanımefendi. Lütfen plaklık yapmayalım.
Pardon, pardon memurum.
Ay.
Yok, sıkıntı yoktu. Bari en azından hani aracımı değiştirmemi şey yaparsanız ben de mekaniğim zaten, hallederim yani bu durumu.
Tamam. Aracınızı devraldıktan sonra zaten değiştirmeden plakayı devralamayacaksınız. Bir iner misiniz lütfen?
Hanımefendi.
Şaka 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 dur şaka şaka şaka.
751'den operatör.
Get on the fucking ground now.
Lanet ara...
Sakin
Ellerini kaldır.
Şaka.
olun, sakin olun, sakin
Put your hands up. Yaklaşma, arabaya yaslan.
Yaklaşma.
sakin.
Arabaya yaslan.
Yaklaşma.
Sen de ellerini kaldır.
Sakin ol, sakin
Ellerini
Söyle Omega
olun.
kaldır.
1'e.
Bir şey yapmadı. Saçmalamayın istiyorsanız.
Ellerini kaldır.
Omega 1 attım.
Ellerini kaldır.
Abartmayın, abartmayın, abartmayın.
Arabaya yaslan. Arabaya yaslan.
<clears throat>
Bir şey söyleyeceğim, abartıyorsunuz şu an.
Arabaya yaslan.
Allah aşkına yazsana mesela.
Bu market soygunu
Saçmalamayın ya.
Sakın bize dönme. Arabaya yaslan.
kod 12 bilginiz olsun.
Pardon.
Yaklaşıyorum.
Saçmalama, saçmalamayın.
Arabaya yaslan.
Arkandayım.
Olumlu.
Arkandayım.
Letal istiyorum.
Arkandayım.
Saçmalıyorsunuz bence şu an ya.
Letal ne demek?
23'ten 22.
Letal kontrol ne? Ne demek?
Kelepçe diyebilirsiniz memurum.
Memurum biraz
Abartma amına koyayım ya.
abartam. Saçmalamayın isterseniz.
Omega 1 kod 7
Ya dönme.
Ama abart bana ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam saçmalıyorsunuz.
Saçmalıyor musunuz sanki? Şu an saçmalıyorsunuz bence.
Gerçekten bokunu çıkartmayın ama. Şaka yaptım.
Ya memurum beni kelepçeledin. Of. Kadın da silah çekti. Kadın da silah çekti.
99.
Ömür.
Fuck.
05.
Beni kelepçeledin. Beni kelepçeledin.
Tamam, biliyorum biliyorum.